YAPYAP kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Ben Melih.
Ben Tamer.
Bugün Melih, Tamer ve ben bir yarışma yapacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz elimde dart okları var. Karşımızda da dart var arkadaşlar.
Darth Vader esprisi bekledim benden.
Hayır yapma.
<laughs>
Lütfen arkadaşlar, yarışmamız şöyle. Elimizde üçer tane ok olacak ve her tur 3 tur yapacağız. Her tur bu okları oraya atacağız. Her turun sonunda sonuncu olan, yani üçüncü olan bir tane, görüyorsunuz bu efsane.
Aşırı aşırı acı biber.
Efsane şekerimiz bizim.
Bir dakika dur abi. Benim hayatımda yediğim en acı şey bu.
Benim de öyle olabilir ki ben acıyı hani az çok severim en azından.
Ben yemedim daha.
<laughs>
<laughs> İnşallah yemem. <laughs>
Sonoran Spice Company Ghost Pepper Gumballs arkadaşlar. Sakız.
Bayağı reklamını yaptın ya.
Evet, oldukça acı bir sakız. Her turun sonunda kaybeden bundan yiyecek. Yani hepimiz 3 kere de çiğneyebiliriz bunu.
Çiğneyecek.
Gerçekten çok acı, hiçbirimiz istemiyoruz burada.
Hiçbirini istemiyoruz.
Bayağı bir tartıştık hatta, yemesek mi bir tane yapsak falan diye yarışmadan önce karar verdik. Her turun sonunda evet birer tane yiyeceğiz arkadaşlar.
Sizin için evet, her turun sonunda karar verdik.
Şimdi bunu kenara bırakıyorum.
O zaman bir taş kağıt makas yapalım.
Evet, taş makas kağıt yapıp kimin başlayacağına, evet kimin başlayacağına karar ver.
Yenilen başlasın.
Yenen başlasın.
Tamam. Bir.
3, 2, 1. Sen git.
Hadi bakalım.
1, 2, 3. 1, 2, 3. Sen de git. Ben başlıyorum arkadaşlar.
Haydi. İkinci ben, üçüncü sen.
Şöyle 3 tane kırmızı oku alıyorum.
Vay, yeşiller bende.
Şöyle.
Nereden atıyoruz? Buradan atıyoruz. Tamam. Eyvallah.
Evet, çizgimiz burası arkadaşlar. Şimdi ben başlıyorum. Biraz rüzgar var ama.
Oh!
Oh.
<laughs> İyi başladı.
<laughs> Sevinen takım.
<laughs>
<laughs> Oo.
15
Evet, sayıyorum.
16 31.
16, 15, 31 puan benimki.
İkinci benim.
Dur bir saniye.
Çizgimiz bu.
Hemen al bakalım.
Ver bakayım.
Yeşil oklarla atacağım.
Karavana, karavana, karavana. Karavana. Kaç?
20.
20.
20. 20. Hani bilmiyordun sen bunu?
Karavana.
Karavana mı?
Yapma be. Yapma ya.
Tekrar kontrol ediyoruz. Evet, 20 puan da kaldı Tamer.
Yapma ya.
Ben
Abi geçmem lazım ya.
<laughs> Yapma ya.
Kaç yaptın?
ikinciliği garanti altına aldım.
30, 31, 20.
Bu tur yemiyorum.
Ya nasıl dışarı çıkar?
31 ve 20.
Hop hop hop.
20'yi geçmen lazım.
Dışarı dışarı bak, sağa doğru.
Ya bir susun be.
Rüzgar var bence, sola doğru.
Ben size böyle yapmadım ya.
Tamam tamam.
Karavana. 6 ve 3, 11. 11 değil, 9, 9 yanlış hesapladım. 6 artı 3'ü beceremeyecek kadar.
Çok
Bir an kafam niyeyse 5'e gitti.
Nerede şu? Getir şunu ya. Nerede? Getir şunu. Getir.
Ben şu an tepkilerden <laughs> önümüzdeki tur ne kadar ciddi oynamam gerektiğini göreceğim.
Evet, ilk.
Abi çok kötü diyorum sana yani. Çok kötü.
Bu arada arkadaşlar tur arasında sakızları da çıkarmıyoruz ağzımızdan. Evet, afiyet olsun. Oo, şu anda Melih'e çok acıyorum arkadaşlar.
Ben var ya. Ben bütün dikkatimi topluyorum şu an.
Evet, ikinci tura hazırsak başlayalım. Melih'i de çok bekletmeyelim.
Yine yapalım mı şey? Ya yok.
Başlıyorum. Aa!
Oğlum ne kadar kötü olabilir.
Sanırım 11. Sanırım 1 ama triple olabilir. Ah, düştü.
Düşünce saymıyoruz.
12 triple, 36, 11 daha 47.
Ah!
47.
Atmayın şunu oraya be.
8.
13.
O, üçlük o. 15,
Triple attı.
Değil değil değil.
23.
15, 23.
Bir dakika değil.
23.
Vallahi triple'mış ha.
23.
Ah!
Ah be!
Ve karavana ben yine ikinciliği garanti altına aldım arkadaşlar.
Seninkine ver.
Al. Evet, şimdi sıra
Kaç attın sen? Kaç attın?
<laughs> Bak bana soruyor ben.
Melih'te.
Çok attım çok, boş ver boş ver.
23, 23, 23.
Sen salla gitsin.
1. Karavana. 16. Yine Melih'e denk geldi.
<laughs> Oh be.
Yine Melih'e denk geldi.
Ben niye seviniyorum ya? Arkadaşım için üzülmek istiyorum şu an.
Gerçekten ben çok üzülüyorum şu anda ama Melih'ciğim yapacak bir şey yok.
Ya yeter ya.
Zamanında sen de bana bunlardan ikişer tane yedirmiştin.
Abi bittim ya. Gözünü seveyim bittim ya.
Arkadaşlar gerçekten o kadar acı ki ben iki tane yediğim gün hatırlarsınız ağladım. Ağladım ya, bayağı ağladım. O yüzden Melih'i yine çok bekletmeden hemen ben atışlara başlıyorum.
Sen başlıyorsun.
Ah, 2. Karavana. 6. Bu tur bana patladı galiba.
İyice ye. Ye valla.
Bu tur bana kaldı galiba. Al bakalım. 19. İkinciliği garantiledi. 25. Ve 15 daha 40.
15.
Tamer 40. Artık birinci. Evet Melih'ciğim, sıra sende.
Kaç attın?
Ben 6 attım. 6 mı attım? Ne attım? Öyle bir şey attım.
Şimdiden geçti.
Evet. Oo, bayağı da güzel attı.
9, 26.
17, 20, 20. Bu turun da galibi Tamer oldu. Evet.
Ah! Ah! Çıkartabilirim artık.
Hadi çıkart gitsin. Ben de yutayım.
Ah!
Oğlum ne yapıyorsunuz? Ben tatmadım da bana da hissettirecekler acıyı. Ben başka programa kısmetse.
Böyle bir şey yok. Yok.
İki tane gazi. <laughs>
Ah! Ah! Ah!
Evet arkadaşlar, Tamer de bu oyunda hiç biber yemediği için onu da ıslatıyoruz.
Oğlum ne yapıyorsun?
Aç ağzını, aç.
Kazandım ya.
Aç aç.
İstemiyorum, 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 istemiyorum.
Aç ağzını aç.
Mutluluk sevinci. <laughs>
Yarışmayı sonlandırdık arkadaşlar. İki kere Melih, bir kere de ben yenildik. Tamer bu yarışmanın galibi oldu. Tebrik ediyoruz.
Böyle bir şey yok, böyle bir şey yok, böyle bir şey yok.
Ağzımızda şu anda o sakızlar olduğu için arkadaşlar çok uzatmadan hemen şuradaki linki tıklarsanız en yaratıcı yastık modellerine ulaşabilirsiniz. Gerçekten enteresan hepsi. Ağzımız yanıyor. Görüşürüz.